Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada şimdi birkaç tane sihirbazlık yapacağım. Birincisi lamba, ikincisi kart.
Tamam. Ben de izliyorum Defnoş'um seni.
Ee, sonra da bunu şöyle kaydedeceğim falan.
O sopayla mı, sopayla mı o hokus pokus yapıyorsun? Onu al istersen eline.
<laughs> Bunu yapıyorum, tamam.
Evet, ilk ilk şovunda ne yapacaksın bize?
Ee, derseniz ilk önce kartlardan başlayalım.
Tamam. Ne yapacaksın bize kartlardan?
E şimdi ben bakalım.
Tamam. Ben şöyle şunu seçtim. Evet.
Buyurun.
Bunu seçtim arkadaşlar. Defne görmedi.
Buyurun. Verin.
Ver, bakma ama. Karıştırıyorsun. Oo.
Karıştırıyorum çocuklar bulamayın diye.
Tamam. Hangisi? Hadi bul bakalım. Sen bulabilecek misin?
Hmm. Şimdi
Evet, oydu. Nasıl bildin?
ben sihirbazım çocuklar.
İyi, tamam. Başka ne numara yapacaksın bize?
İsterseniz ikincisi lamba olsun.
Lamba mı? O nasıl bir şey?
Pokus pok pokus pokus lamba açıl.
Wow! O lambayı yaktın ha? Nasıl kapatıyorsun?
<laughs> Bakın. Pokus pokus lamba kapan.
Wow!
Pokus pokus lamba mor ol.
Mor mu?
Evet.
Wow! Başka renkte yapabiliyor musun?
Pokus pokus lamba pembe ol. Pokus pokus lamba mavi ol.
Aferin sana.
Pokus pokus lamba kapan. Pokus pokus lamba gerçek renginde ol. Tamam, şimdi böyle kalsın çocuklar.
Vay sen. Tamam, böyle kalsın. Sen harbiden bu işi çözmüşsün. Başka neler yapabiliyorsun?
Şu, şu çocuklar, şu Necati'yi bir kaybedeyim.
Evet. Çünkü tam şöyle kameranın önüne gel. Evet, ne yapacaksın şimdi bize Defne?
Bu burada gördüğünüz komik Necati'yi kaybedeceğim.
Kaybedeceksin. Hadi yap bakalım hokus pokus.
Pokus pokus Necati kaybol.
Bakayım. Vay, inanmıyorum. Nasıl kaybettin?
E, şöyle şöyle yaparken şuraya fırlattım.
<laughs> Yani ben de zannettim gerçekten kaybediyorsun. Meğerse fırlatmışsın.
<laughs>
<laughs> Sihirbazlık diye bir şey yok muydu yoksa?
Yo, vardı, videolarını izledik biz.
Evet, tamam. Başka ne yapacaksın bize?
Şu televizyonu açıp kapamayı bir deneyeyim.
Hangi televizyona?
Pok buradaki gördüğünüz.
Evet, yap bakalım.
Fokus pokus televizyon kapan. Fokus pokus televizyon açıl.
Wow.
Aa, açılmıyor galiba Defne hoş. Aa, açtı.
Ben çok güzel bir sihirbazım gerçekten.
Helal olsun sana. Başka neler yapacaksın?
Ne yapmamı istersin?
Başka senin yapabildiğin hokus pokusluklar var mı?
Ne yaptığımı, ne yapmamı istersiniz?
Bak üç tane oraya üç tane kağıt çıkar.
Hmm. Bir tane alalım çocuklar. Bir, iki, şuradan üç.
Şimdi ben o üçünden bir tanesini seçeyim.
Hı.
Sen onun hangisi olduğunu bulmaya çalış bakalım. Şöyle şuraya getir kameranın önüne.
Seçin.
Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar şunu seçtim. Tamam mı?
Bakalım.
Buraya da koyuyorum. Şimdi karıştırıyorum hepsini.
<laughs> Kaç?
Defne bakalım onu bilebilecek mi? Al Defne. Sence bir tane göster bakayım hangisini sence seçtim.
Hmm. Şu ortadakine bakacağım.
Göster bakayım kameraya onu çıkarttığını. Kameraya göster. Evet, onu seçmiştim. Nasıl bildin? Ya sen gerçekten sihirbazsın.
Gösteri yapıyorum size.
Tamam, biraz geri gidebilirsin.
Tamam buyurun. <laughs>
Aferin sana ya.
Yaparım bunları. Hepsini yaparım.
Evet.
Çocuklar izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorum atmayı ve zile tıklamayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.